Salih Tuna, bari sen susmasaydın. Netflix platformunda yer alan Türk dizilerinin ortak özelliği, Türk'ü, Türklüğü illaki aşağılamak mıdır nedir anlamadım gitti. Belki de bu tür yapımlar hep bana denk geliyor. Birini adını vererek daha evvel bu köşecikte dile getirmiştim. Türkler altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beşte durduk yere sağa sola saldıran, Türk bayrakları altında yakıp yıkan vahşi yaratıklar sürüsü olarak resmedilmişti. Durduk yere diyorum çünkü İngilizlerin kumpasına veya Mustafa Kemal Paşa'nın evi üzerinden Gladio'nun gerçekleştirdiği provokasyona hiçbir şekilde değinilmemişti. Söz konusu dizi Türk yapımı değil de Yunanistan yapımı olsaydı, zalim Müslüman Türkler propagandası için daha başka ne olabilirdi doğrusu bilemiyorum. Aynı mecrada bir başka Türk yapımı dizinin ilk sezonunda ise daha eski tarihlere bin dokuz yüz kırklara gidiliyor. Türklerin nasıl ırkçı, soykırımcı, faşist bir geçmişe sahip olduğu anlatılıyordu. Geçen günde yine aynı platformlardan başka bir Türk dizisinde korkunç bir sahne tasarımına denk geldim. Mübadele döneminde bir Rum anne canını kurtarmak için yalvar yakar bindiği bir Türk ailesinin teknesinde, denizin tam ortasında uyuyakaldığı bir sırada başına odunla vuran teknenin sahibi zalim Türk tarafından denize atılarak boğuluyor. Hayır, Netflix eleştirisi yapmak niyetinde değilim. Nihayetinde kış kışlığını, puşt puştluğunu yapar. Şunu diyeceğim, bu Türk dizilerine imza atan yönetmen, yapımcı, aktör ve aktrisler hiç rahatsız olmuyorlar mı? Ünlü sanatçı diye her biri Türk matbuatının magazin sayfalarını süsleyen bu oyuncu kardeşlerimiz, Türkleri aşağılayan projelerde yer almayı içlerine nasıl sindiriyorlar? Yoksa biz sanatçıyız, gözettiğimiz sadece sanattır mı diyorlar? İyi güzel de sahici bir Müslüman Türk karakterini canlandırmaya sıra gelince neden ipe un seriyorlar? Hani sadece sanatı gözetiyorlardı? Hayır yani sanat için her şeyi yapıyorlar. Yeri geldi mi soyunuyorlar, yeri geldi mi kendi milletini bile söz konusu dizilerde olduğu gibi aşağılıyorlar da, sanat için bir tek sahici bir Müslüman karaktere can vermek mi zorlarına gidiyor? Bu sorular afaki değil, yıllar yılı sektörde toz yutmuş biri olarak soruyorum. Hele ki anlı şanlı aktrislerimiz neden tarihi filmlerin dışında başörtülü bir karakteri canlandırmak istemiyorlar? O dizideki gibi başörtülü hizmetçi rolleri hariç tabii.
Peki yazar çizerlerimizden neden tık yok? Türkleri aşağılayan bu dizilerde yer alan ünlülere söyleyecek hiçbir sözleri yok mu? Merhum Timur Selçuk sırf Sabah gazetesine söyleşi verdi diye yapmadığınız kepazelik kalmamıştı. Neden susuyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet eden her sanatçıyı aşağılıyorsunuz da, Netflix'te Türkleri aşağılayan projelere can verenlere neden ağzınızı açmıyorsunuz? Bari sen susmasaydın yoldaş Soner Yalçın. Oda T V'nin arşivinde konunun anlam ve önemine uygun İzmir Marşı benzeri bir şey yok mu? Hadi marşı geçtim, uygun bir Atatürk sözü de mi yok? Ulan sizin bu Atatürkçülükleriniz üç beş ham yobaz kaba softaya gelince anında şahlanıyor da, sıra Türk düşmanı propagandasına gelince neden suspus oluyor? Salih Tuna, Sabah. Ali Karahasanoğlu, Siyaset mi, medya mı? İmamın keçisi çalındığında imam keçi çaldı diye haber yapmak mümkün mü? Ahlak yoksa, manevi değerler yoksa, ahirete inanç yoksa mümkün. Hele hele bir de kanunlarda boşluklar varsa, bu tür yalanları önlemek için bir hazırlık yoksa, tam aksine bu yalanların cezasız kalması için eşek arılarının deleceği ama bal arılarının geçemeyeceği ağlar örülmüşse, insanların zihniyetini ifsat etmek için imamın çalınan keçisi üzerinden imam keçi çaldı niye denilmesin ki? İmam keçi çaldı örneği size sıradan mı geldi? Eski yıllara ait bir örnek mi oldu? Daha iki gün önce Sözcü gazetesi AK Parti iktidarını kötülemek için iki bin iki yılıyla iki bin yirmi iki yılı fiyatlarını karşılaştırıyordu. iki bin ikide bir ekmek yirmi beş kuruşken bugünse beş T L deniliyordu. Mümkün olsa ekmeğe tabii ki zam gelmese ama ekmeğe zam geliyorsa asgari ücrete daha fazla zam gelmeli. Onun için de kıyaslayacağınız şey iki bin ikide asgari ücret neymiş, iki bin yirmi ikide ne? Ona bakmanız lazım. Bakıyorsunuz iki bin ikide yüz seksen lira, iki bin yirmi ikide beş bin beş yüz lira. Ekmek yirmi katı olmuş, asgari ücretse otuz katı olmuş. Asgari ücret zammı ekmek zammından daha yüksek tutulmuş. Yaptığı bu vahim hata Sözcü'ye hatırlatılmış olmalı ki hemen ertesi gün iki bin ikideki ekmeğin fiyatını dün birinci sayfalarında on beş kuruşmuş gibi gösterdiler. Ki ekmek zammı asgari ücret zammını geçti diyebilsinler.
Buyurun şimdi iktidarların sandıktan çıktığını söyleyin. Buyurun ülkeyi yönetenlerin seçimle belirlendiğini söyleyin. Böylesi bir yalan eşliğinde o yalan haberi yüz kişi okusa, on tanesinin zihni bulansa, siz o ülkede serbest seçim olduğunu nasıl söyleyebilirsiniz? yirmi sekiz Şubat sürecinde yoğun tartışmalara konu olmuştu. Her devlette üç temel güç vardır. Yasama, yürütme, yargı. Böyle denilir, böyle anlatılırdı. Hukuk fakültesinde ders konusu olarak öğretilirdi. Ama kitapta yazılı olanların yanında bir de hayatın gerçekleri vardı. Kitapta öğretilenlerin dışında, bir de kitapta öğretilenlerin hepsinin altını oyan, gerçek hayattaki üç kuvveti de alt eden canavar kuvvetler vardı. Üç kuvvet vardı ama askeri vesayet sürecinde bir de dördüncü güç olarak medya vardı. Hatta dördüncü güç olmayı bile yeterli görmeyip medyanın birinci kuvvet olduğu tespitini bile yapanlar vardı. Seçime giriyorsunuz, yasama organında çoğunluğu oluşturuyorsunuz, ancak medya izin vermezse yasama yetkisini kullanamıyorsunuz. Medya onay vermezse yürütme erki boşa çıkıyor. Medya bombardımana tutarsa yargı bağımsız kararı yerine birilerinin istediği kararları vermek zorunda kalınıyor. Tam bu noktada medya üzerindeki Siyonist ekibin hakimiyeti gündeme geliyor. Bizlerden çok daha önce medyaya el atmışlar. İmam Keçi Çaldı yalanının bin çeşit versiyonunun örneklerini hazırlamışlar. Medyanın önemini kavramış, medyada var olmuş, medyayı kendi amaçlarını gerçekleştirmek için bir araç olarak kullanmışlar. Hani yalan dolanları olmaz, iftiraları çarpıtmaları olmaz. Medyaya el atmak suç değil ki, medyayı araç olarak kullanmaları haklarıdır dersiniz. Ama demokrasi deyip halkın oyuyla iktidara gelemeyeceklerini görünce, halkın seçtiği adamları üniversiteli gençleri kıyma makinelerinden geçiriyorlar. Delil kalmaması için de ceset parçalarının üzerine asfalt döküyorlar iftiralarıyla karalayıp iktidardan indirirlerse, önce kardeş kavgası başlatıp sonra da kardeş kavgasını önlemek için yönetime el koyduk numarası çekerek yönetime el koyma bahanelerini üretip kamuoyunu da sıradan bir uygulamaymış gibi ordu yönetime el koydu şeklindeki suçu meşrulaştıran başlıklarla överlerse, kapalı kapılar ardında hazırladıkları kumpaslarla verdirdikleri cezalar sonrasında artık muhtar bile olamaz manşetleri çekerlerse, siyaseti değil, seçimi değil, sandığı değil, yalanı dolanı çarpıtmayı öncelemiş olurlar. Bu yalanların, dolanların, çarpıtmaların önlenmemesi için de kendi elleriyle yaptıkları medya putunun dokunulmazlığı kavramı üzerinden algılar üretmiş olurlar.
Siyaset önemli. Dindar insanlar siyasette olmalı. Ama medyasız siyaset topal kalır. Her an devrilmeye müsait bir sakatlığı kendi içinde barındırır. İki gün önce toprağa verdiğimiz rahmetli abim Mustafa Karahasanoğlu, benden farklı olarak yıllarca siyasette de yer almış, sonrasında tercihini medyadan yana kullanmış bir gazeteciydi. Ben partilerde hiç görev almadım. Avukatlıktan direkt gazeteciliğe geçtim. Ama görüyorum ki siyaset tecrübesi olan abimin de doğru teşhisiyle medyada haklının haksız gösterildiği, haksızın haklı çıkarıldığı somut örnekleri sonlandırmak önceliğimiz olmalıdır. Zulmün olmadığı bir dünya kurmak istiyorsak, ahlaklı bir toplumu önceliyorsak, kötülüklerin iyilik gibi, ahlaksızların namuslu gibi gösterilmediği bir ülkede yaşamak istiyorsak, medyayı Siyonist tahakkümün elinden kurtarmamız gerekir. Belki onları tümüyle bu ülkeden silip atmaya gücümüz yetmez ama en azından onların kirli oyunlarını deşifre edecek güçte olmamız gerekir. Bunun da yolu muhafazakar medyaya siz okuyucularımızın destek çıkmasıdır. İmkanı olanlar yazılı basını takip ederek, olmayanlar internette Akit gazetemizi takip ederek, Akit T V'yi izleyerek, Akit nokta com nokta tr'yi takip ederek şer odakların oyunlarından haberdar olmaları ve çevrelerine de bu konuda tavsiyelerde bulunmaları zorunludur. Keçiniz çalındığında hırsız suçlamasına muhatap olmak istemiyorsanız, gerçeği hakkıyla yazacak güçte medyanızın olması gerekli. Medyanız olmalı, hatta medyanızın kara propagandaları söndürecek gücü olmalı. Bu vesileyle bin dokuz yüz doksan üçte günlük gazeteyle medyada yola çıkarken, inananların yüz akı olma iddiamızda Allah bizi abim Mustafa Karahasanoğlu'ndan sonra da sabit kılsın. Allah bizleri her alanda olması gerektiği gibi medya alanında da müminlere karşı şefkatli, inkarcılara karşı ise onurlu ve şedid olma emrinde daim kılsın. Bize örneklik bahşetsin, medyadaki gücümüzle müminler arasındaki ihtilafların azaltılmasında bizleri aracı kılsın. İnkarcı saldırganlara karşı Müslümanların onurunu koruma yolunda bizlere cesaret versin. Tüm Müslümanları eziklik kompleksinden kurtarsın. Amin, amin, amin. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.